Cümleten selamünaleyküm. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bayağıdır video yüklemiyorduk. Bugün bir çekim yapalım dedik. Yine kümeste değişiklikler var. Evet, stres salmamızın içindeyiz. Silver Wyandott'lar vardı burada, onları verdik. İspençler geri geldi. İspençler. Maşallah. İspençler çok güzel ya. Az yakıyor, çok kaçıyor. Yer kaplamıyor. Fazla bir masrafı yok. Ufak tefek, kibar, narin, göze de hoş geliyor. <coughs> Baba kral. E tabi yeni transferlerimiz de var burada. Hoppa, maşallah maşallah. Bunlar da Malatya. Malatya taklacı kuşları. Bol paça. Gördüğünüz gibi kuşların kanatları kesik. Paçalar kesik. Yoksa sus be sen de ya. Yoksa kanat gibi paça oluyor bunlarda. Maşallah, subhanallah. Arka tepeli. Erkeğimiz de güllü. Nasip olursa bunları da üretmeye çalışacağız. Hemen geçelim bakalım. Ay maşallah. İspençler. Yumurtamız da var orada. Beyefendilere güzelce folluk yaptık. Burada yatmadılar. Kovayı yatırdık. Oraya yatıyorlar. Bir bakalım hayırlısı olsun. Çıkarsın da nereye çıkarsa çıkarsın, önemli değil. Değil mi lan çakal? Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Kanalımıza bu adam beni konuşturmayacak. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Lütfen desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın inşallah.